Merhabalar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Sabah izliyorsanız sabah yayınlayacağım. Günaydınlar. Umarım çok güzel bir gün geçirirsiniz. Evet, yine zihninden geçenlere bakmak istedim. Güncel enerjileriyle, sabah enerjileriyle öncelikle akşamda yine e, yineleyeceğiz. Akşam enerjileriyle zihin enerjisi. Zihin enerjisi önemlidir. Zihninden sizinle ilgili neler geçiyor, ne çalıştırıyor? Pozitif, negatif, olumlu, olumsuz ne varsa buraya gelsin, bize anlatsın istiyorum. Evet, koruyucu melek destemden anlık enerji okuması yapacağım. Evet, uzun bir süre, uzunca bir süre bu desteleri kullanmayı düşünüyorum. Yani tarot destesi mahiyetinde destelerle devam etmeyi düşünüyorum. Evet, odaklanın tam şu anda anlık enerjide. Çok güzel yorumlarınız var. Çok teşekkürler ilginize, güzel desteklerinize. O Allah o her şeyi o güzel gönlünüze göre versin. Her şey gönlünüzce olsun umarım. Evet. Burada rehberlik, nacizane rehberlik etmeye çalışıyorum. Evet. Tam şu anda odaklanın. Kendi arka planında ne var? Gerçekleri bize versin. Şöyle etrafta dikkatimizi dağıtacak hiç bir şey olmasın. Evet. Evet. Açıyı da şöyle yine bir kontrol edeyim. Yamuk izlemeyin. Evet. Evet. Şöyle iyi olduğunu düşünüyorum. Hava yedilisi, Toprak Prensi, Azize, Toprak Kraliçesi, Ateş Onlusu. Evet. Şimdi Toprak Kraliçesi'ne bakar mısınız? Eli belinde, hani eli maşalı diyebileceğimiz karakterler vardır ya. Böyle ben varken her şey benim kontrolüm altında. Ben varken herkes benim denetimimde. Hiç kimse yanlış yapamaz. Sanki böyle bir mod var. Şimdi kendi anlık enerjisinde, geri planında ne var dediğimde bir hava yedilisiyle açtı. Hava yedilisi aslında kılıç yedilisi mantığında bir kandırılma, işte arkadan iş çevirim, çevrilmesi durumu, başkalarının ihaneti, başkalarının yanlış yapması gibi gibi. Burada beklediği bir parayla ilgili, maddiyatla ilgili bir konu var sanki. Asıl gündeminde bu konu var. Sanki bununla ilgili ya da bir iş başvurusu yapılacak rakipler var. Bir para beklentisi var, bir adım atı, sağlam bir adımdan bahsediyor. Sağlam bir beklentiden, küçük de olsa e, sağlam bir gelir kaynağı ya da işte emek harcanmış bir konu. Fakat burada kandırılmış, parayla ilgili, maddiyatla ilgili beklediği bir toplu para olabilir. Bir kandırılma durumundan bahsediyor ya da kandırılma korkusundan bahsediyor. İnsanların ikiyüzlü olduğundan bahsediyor ve burada çok çalışan birisi var sanki. Çalışıyorsa gerçekten yoğun çalışma hayatı olabilir, iş hayatı yorucu olabilir ve bunun karşılığında maalesef geliri çok düşük olabilir. Sanki öyle bir enerji aldım. Sanki bu gelirini yetiştiremiyor, yetemiyor. Birden çok sorumluluğu var ve burada iki kadın enerjisi geldi. İki kadın veya iki, yani kadın, burada erkek olsun, kadın olsun beni izleyenler. Burada birisi anneniz, diğeri diğer işte aklınızdaki kişi olabilir. Veya bu kişinin, sanki aklınızdaki kişinin sorumlu olduğu birden çok kişi var. Ailesi, geniş ailesi olabilir, ailesine karşı, kardeşlerine karşı ve bu kişiyi kontrol eden dominant bir enerji var burada. Para kraliçesi formatında. Yani sözünden çıkamayacağı, kontrol, belki de tüm ailenin kontrolünü elinde tutan bir kadın enerjisi var burada. Ve bu kadın ve merkezinde Azize var. Azize yine eş figürüdür. Hissiyatı kuvvetli birisinden bahsedebiliriz. Sizin enerjiniz de muhtemelen gelmiş olabilir. Bu iki kişi arasında kalmış. Çok yorucu bir enerjisi var şu anda ve çok çalışıyor. Çok emek veriyor belki de, fakat karşılık alamıyor. Ha, o çalışan birisi değil diyorsanız, yani hayatla ilgili yükleri çok ağır. Yani içsel anlamda çok ağır hissediyor olabilir ve sanki istediği karşılığı da alamıyor. Çevresi de böyle iki yüzlü insanlarla dolu. Evet. Ondan bekle, çok beklentisi olan çok fazla kişi var etrafında. Evet. Bu arada net olarak yine Oğlak, benim hep söylüyorum açılımlarımda çok geliyor. Oğlak ve Başak enerjisi, toprak enerjileri. Yani ikisinin kartı çok net. Hava onlusu. Yani bakın çok artık acının dibini gören birisi, acı çekmek istemeyen, artık hani böyle ağır enerjilerden yorulmuş birisi var. Belli sorumluluklardan, belli ağır enerjilerden artık soyutlanmak istiyor sanki. Sizinle ilgili anlık enerjide ne var? Hava dokuzlusu, su beşlisi, Su altılısı çok güzel. Kupa altılısı. Su ası, ay çok tatlı geldi burası. Bakın. Duygusal, çok duygusal sizinle ilgili anlık enerjisi. Çok duygu barındırıyor. Ermiş. Ya şöyle bir şey aldım ben. İlişki tipiniz, aranızdaki süreç nasıl işliyorsa işlesin. Bu kişi çok pişman ya. Sizi hayal kırıklığına uğrattıysa o kadar pişman ki. İçine dönmüş. E, hayatı sorguluyor, yaptıklarını sorguluyor, yanlışlarını sorguluyor, doğruları. Yani neden böyle, neden şöyle ve gerçekten çok pişman. Geceleri gözüne uyku girmiyor. Hani e, o pişman olmaz demeyin yani iç dünyasını bilemezsiniz. Kolektifte böyle bir enerji var ve artık diyor yani seni hayal kırıklığına uğrattığım için, sana işte istediğin gibi o aşkı yaşatamadığım için veya yarım kaldığımız için çok pişmanım, çok üzgünüm ve geçmişi çok özlüyorum. Seninle olan güzel günleri çok özlüyorum. İnan gözüme uyku girmiyor. Ve bunu çok sorguluyorum. Yaptığım yanlış yaptıysam bunun da farkındayım. Bazı arkadaşlarım için yani sizden kaynaklı eğer ayrıysanız, uzaksanız, siz tavır takındıysanız bu enerjiler de zaman zaman geliyor. O yüzden söylüyorum. Bundan dolayı da çok büyük bir üzüntü var. Çok büyük bir yani ben seni özlüyorum, pişmanım diyor yine. Keşke tekrardan o aşkı yaşayabilsek. Fakat aşkınızın önünde sanki toprak kraliçesi formatında bir aile büyüğü veya güçlü bir kadın engeli var. Belli bir yaşa gelmiş bir kadından bahsedebiliriz. Yine burada Başak enerjisi geldi. Yani Başak Burcu'nun kartı var. Devam edelim. Şimdi zihninden geçenler. Hemen destemizi alalım. Sufi Tarot alacağım yine. Şöyle koyayım. Bu sabah zihninden beni izleyen arkadaşımla ilgili neler geçiyor? Ama gerçekleri söyle bana. Değil mi? Bunları gerçek neyse onu duymak istiyorsunuz. Su beşlisi, su altılısı. Şimdi dikkatimi çekti. Sıralı bakın. Zihninden geçenler. Zihin enerjisi. Anlık enerjisi duygusal geldi. Bakalım. Evet. Zaten şey yayınlandığı anda izliyorsanız hani sabah enerjisini soruyorum ya. Sabah izliyorsanız anlık enerjiye sorduğum soruya anlık enerji de dahil olur zaten. Evet. Yaldızlı tarot destemi de aldım.
Evet. Şöyle koyayım. Simyacı yani büyücü. Para kralı. Son açılımlarda çok fazla geliyor para kralı. Denge. Savaş arabası. Kupa kızı, bu kart da geliyor, enteresandır. Para onlusu. Son açılımlarda yine maddi konular da belli bir süredir baskın gelmiyordu. Yine baskın olarak gelmeye başladı. İki tane bakar mısınız? Enerjiler boşuna değil, kartlar tesadüfi değil, hep onu söylüyorum. Ermiş içe dönmüş bir enerji var burada. Ve ay tesadüf değil derken bakar mısınız yine? Savaş arabası. Bu kartlar bir şeyleri anlatmaya çalışıyor. Ben buradayım demek istiyor bakın. Ve büyük arkana kartları da geliyor. Şimdi hemen hızlı bir şekilde burçlar, zaten double bir başak etkisi var. Daha doğrusu toprak grubu etkisi var. Boğa, Başak, Oğlak özellikle. Evet, üçünün de kartı var. Boğa, Başak, Oğlak. Üçü de baskın diyebilirim ama Başak etkisi daha fazla. Yengeç double su grubundan bir etki var. İki kez çıktı kartı. Su grubu. Yani toprak ve su grubu etkisi. Sağlam ve duygusal adımlar, hisler, zihin aslında güzel enerjiler. Ben şurada gördüğüm enerjileri hani aslında beğendim. Zihninden geçenler şu an kapalı enerjileriniz var ise, travmatik, dramatik ne derseniz, içe dönmüş enerjiler, pasif enerjilerden aktif enerjilere geçmek istiyor. Zihni, zihin enerjisi bu. Yani net olarak e, aktif enerjiye geçmek istiyor. Fakat bilinmeyenler var diyor. Senin bilmediklerin var diyor. Bilmediğiniz ne derseniz e, yani ya güçlü bir aile büyüğü engeli, bu hep çıkıyor bakın açılımlarda, ya da bir yani para, parasal konular. Özellikle karşı tarafta bir erkek var ise, beni izleyen kadın izleyicilerim veya dişil arkadaşlarım, gerçekten bolluk, bereket, maddiyat enerjisi çok önemli. Yani bu, bu güce, bolluk, bereket gücüne sahip olmak çok önemli. Aile kurmak için, mutlu bir aile hayatı için evet maddiyat çok önemli. Sadece bir kriter değil ama önemli bir kriter. Ve yani bazı arkadaşlarım için aile engeliniz vardır, bir aile büyüğü ama bu kişinin e, parasal maddiyat koşulları aileye bağlıdır. Bundan kaynaklı içine dönmüştür, çözüm bulmaya çalışıyordur. Böyle bir enerji var, detaylandıracağım. Benim şurada gördüğüm enerjinin bir kısmında da kendi hani olabilir, e, varsa kendi düzeni, kendi ailesi e, ve orada sorumlulukları, sorumluluklarından bahsetti. Kardeştir, aile, annedir, babadır.
Çocuk sorunları olabilir ve burada bunları çözüm bulmaya çalışıyor ve bunlardan kaynaklı çözüm bulamadığı anladığı anda içe dönme durumu var. Fakat burada eylemsellik, hareketlilik var. Bir diğer olay uzak mesafe ilişkisi durumu da var ya da yolculuk, yol durumu. Belki bu kişinin mesleği yine ulaşım sektörüyle ilgili bir sektördür. Bu enerji de çok baskın geldi. Ama savaşmak isteyen, mücadele etmek isteyen bir enerji var. İlk verdiği enerji, zihninden geçenler. Potansiyelini kullanacak. Para varsa diyor ben tüm potansiyelimi kullanırım diyor. Her şey var diyor. Ama diyor öncelik ya önünde para kralı var, güçlü bir erkek engeli var. Parayı kontrol eden, her güce sahip olan yönetici veya kendi bu şekilde. Yani ben çok güçlü her şeyi yapabilirim. İlişkiyle ilgili her sorunu çözerim. Yeter ki para kralı olayım. Ya da kraliçe, zaten kraliçe de gelmişti biraz önce. Yani burada bir maddi vurgu var veya güçlü birisi önünde engel, bu kişinin engelini düşünüyor. Dediğim gibi aile, genç bir aklınızdaki kişi vardır. Maddi yönden baba veya aile parası, hani o geçim kaynağı onlarla bağlantılıdır. Bundan da bahsediyor. Burada ise evet diyor denge kartıyla araba kartı. Yani şu an idare etmeye çalışıyorum. İki kişi arasında kaldığı ise o iki kişiyi dengelemeye çalışıyor, idare etmeye çalışıyor. Fakat en geç Aralık ayında bu kişinin eylemleri hızlanacak. En geç. Ya da geçen Aralık ayından bu yana burada aranızdaki süreci e, uzun süreli bir ilişkiniz var ise tabii ki yeni başlayanların enerjisi de var. Hızlandırmak istiyor. Temmuz, Aralık, o hatta Temmuz ve Aralık arasındaki dönemde, Aralık Temmuz arasındaki dönemde bir hızlanma olmuş. Şu an tekrardan duraksamaya girmiş olabilirsiniz ya da bundan bahsediyor. Dediğim gibi uzak mesafede olan arkadaşlarım da var. Kanatlarını açıp özgürleşip istediği gibi ilişkinizi yaşamak istiyor. Sanki yaşayamıyor da. Burada bakın aile kurmak, aile olmak, para onlusu geldi. Maddiyata bağlı, aileye bağlı. <clears throat> Dediğim gibi sorumlulukları olabilir, bir çocuk sorumluluğu olabilir. Çok istisna yaş farkınız olabilir. Bu biraz düşündürüyordur bu kişiyi. Şu an flört enerjisinden çıkıp ciddi enerjiye girmek istiyor. Ciddi. Fakat onun hazine sandığı da aslında sizsiniz. Fakat biraz önce söylediğim gibi burada aile engeli olma ihtimali de yüksek. Olan arkadaşlarım alsınlar. Benimle ciddi düşünüyor mu diyorsanız kesinlikle ciddi düşünüyor. Savaşmak istiyor. Ve burada parasal koşulların sağlanmasına bağlı veya aileyle ilgili o sorunun çözümüne bağlı.
Burada bakın şimdi bu şu sırada şu, ne aldım biliyor musunuz? Toprak Kraliçesi. Bir engel var ise, ciddi net bir kişi engeli var ise riskli bir ilişki tipi olarak da algılandırıyor olabilir. Yani şu anki adım atmak delilik. Şu anki koşullarda evet sıfırdan bir başlamak istiyorum. Fakat gelgitleri çok fazla. Bakın burada bir başlangıç. O riski risk al. Ay söyleyemedim. Al o uçurumdan atla. Ne olursa olsun dese de bir tarafı da hayır. Konfor alanında kal. Acele etme. Düzgün düze, yani sağlam adımlar at. Yani aşk gözünü kör etmesin mantığı da var burada. Zihninden bunlar da geçiyor. Bunu aldım sabah enerjisinde. İkilemde. Ancak bakın o ikilemden çıkacak ve hızlanacak sanki. Hızlanacak. Sabah enerjisinde pozitif aldım ben ve hızlı adımlar. Bunun da haberini alacaksınız. Zaten bunun haberini de verecek. Hızlı haberleşmeler, hızlı adımlar var burada. sekizli bir vakit, yani bir hafta on günlük bir süreçte sanki böyle bir gelişme olacak. Hani ya da seçim yapma durumu var ise seçimi yaptım. Yine risk içeren bir durum bakın. Bu böyle ne kadar gidilebilir? Ama ona rağmen yine yola çıkacağım diyen birisi var. Güzel. Devam edelim. Biraz daha derinleştirelim. Evet. İki tane geldi, gelsin. Ya bu kılıç yedilisi bir e, güven sorunu var sanki. İhanet. Yani bakın para kralı tekrar geldi. Kartlar boşuna gelmiyor. Değnek ası. Zihninden geçenler para üçlüsü. Para ikilisi, para üçlüsü. Bakın para üçlüsü. Aynı kartlar geliyor. Bu enerjinin hani e, sağlamasıdır. Mühürlüyor enerjiyi yani. Asa şövalyesi güzel.
Zihninden geçenler. Sevgili arkadaşlarım, burada bir kandırılma, yalan dolan durumu var. Ya bu kişi size ihanet etti, bir yanlış yaptı. Siz artık geçit vermiyorsunuz bu kişiye. Tavrınız çok net. Ya da bu kişi size karşı şu an kaçak göçek böyle e, belirsiz enerjiler veriyorsa bunun sebebi başka bir kadın enerjisi. Dominant, baskın, e, duygusuz bir kadın enerjisi. Çok net. Ama yine de bir kart alacağım buraya. Bunu düşünüyor. Evet, İmparatoriçe. Diğer kişi engeli. Çok net. İmparatoriçe iki kişi. Anne veya siz. Veya kadın erkek fark etmiyor erkek izleyicilerim. Diğer kişi veya siz arasında kalmış veya size bir yanlış yapmış ve bu durumda kaçak göçek davranıyor sanki. Belki de siz bu durumdan dolayı tavır takındınız. Burada ise şimdi maddi konulara kılıç onlusu, çok canı yanan, çok üzülen en baştan bu yana birisi var. Somut bir ikilem var burada. Net bir ikilem var. Yani şu kişi net olarak çoğu arkadaşımda kolektifte var. O engel <clears throat> bazen sizin annenizdir. Yani o da olamaz mı? Olabilir. Yani annelik değil, bir aile, bir kadın etki. Belki geçmişte unutamadı, belki bilmediğiniz ya da bildiğiniz. Burada somut bir engel. Bir taraftan en önemli engel de maddiyat. Bakın iş bağlantısı, iş arkadaşı olanlar da var. Burada o sizinle tekrardan orta yolu bulmak, anlaşmak. Fakat somut bir ikilem var yine. Olur mu, olmaz mı? Veya kendine güvenle ilgili maddi koşullardan kaynaklı bir ikilem ve bu durum acı veriyor. Burada da vardı. Ama bundan çıkmak istiyor artık. Hani böyle arafta kalmak istemiyor. Ve burada bakın para kralı, para kralı engelini aştığında, yani güçlü bir aile engelini aştığında, ama ben kendi olarak gördüm. Somut bir adım atmak, eyleme geçmek, kendine güvenle, özgüvenle bir adım atmak. Yani şu koşula belki terfi bekliyordur, belki dediğim gibi parasal konulardır. Belki değil, parasal konular çok çıktı, aile bağlantılı bir konudur. Bu engeli aştığı zaman somut sağlam bir adım, başlangıç yapmak istiyorum dedi. Zihninden bunlar geçiyor. Ve bakın yine para üçlüsü sizinle anlaşmak. Belki parayla ilgili bir sıkıntı yaşadınız, ortaklığınız vardı, sizi kandırdı. Anlaşmak, orta yolu bulmak ve e, sen benim ruh eşimsin diyor. Konuşulmamış belki de karşılıklı her şeyi konuşmak. Karşı karşıya gelip konuşmak ve fiziksel olarak görmek, duygularını paylaşmak isteyen birisi var burada.
Ve diyor ki, zihninden çok güzel geldi enerjisi bence. Gelecek planları yapıyorum seninle ilgili. Bunun haberini alacaksın. Aa, ilişkimiz için, aşkımız için ya da mücadele edeceğim. Hızlı, anlık eylemler var. Yani eylemsel geldi daha çok kolektif adına şuradaki aldığım enerjide eylemsel bir enerji aldım ben. Yani hem de çok kısa sürede anlık eylemlerden bahseder, gelecek planları kuruyorum seninle ilgili dedi. Hani çok söylenecek çok şey var bu açılımda. Fakat hani çok yaymak da istemiyorum e, konuyu. Ben hemen yine burç, baskın burçlar var, merak edenler var. Rahatsız olanlar bu kısmı izlemesinler. Yani Boğa burcu yine toprak, bakın toprak enerji, sağlam enerjiler ama ağır işleyen süreçler var. Boğa, Başak, Oğlak çok baskın geldi. Onun dışında zaten diğer burçları söyledik. Burada evet bir yay etkisini aldım ben. Ve terazi etkisi de var. Şimdi konuşturalım. Konuşturma destemi hemen neredeydi, bulmuştum onu. Ha. Alayım. Zeum eril dişil destesini kullanacağım. Yine ben ikiye ayıracağım sevgili arkadaşlarım. Siz yani farklı ilişki tiplerine göre kendinizce alabilirsiniz. Daha önce söyledim, belli bir süre böyle devam edeceğim. Aha, dişil karışmış. Erilin içine dişil kaçmış. İyi bir şey mi? Değil. Onu hemen ayıklayalım. Başka var mı? Bakın. Birinci grup, ikinci grup. Birinci grup, ikinci grup. Evet. Şimdi bu grubu seçtiyseniz, beni izleyen erkek izleyicilerim, izleyicilerim için karşı taraftaki dişil gerçekten umurunda mıyım? O dişil enerji ilgi bekliyor. Yani beni umursuyor musun ki gerçekten? Sizden ilgi bekleyen birisi var. Umursamasam bu açılımı niye izleyeceğim diyenler olabilir. Böyle bir enerji var. Beni izleyen kadın izleyicilerim böyle biraz görülmemekten şikayetçi olabilirsiniz. Belki de bunu biraz daha açık dille karşı tarafa iletebilirsiniz. Beni izleyen kadın izleyicilerim, karşı taraftaki üzerime çok geliyorsun. Ay. Evet. Yani sizin bazı tavırlarınızı mesela işte buradaki sorunların çözümü aslında çözüm odaklı geldi. Hangi grupta olursa olsun, fakat ben bunları halledeceğim. Ben zaten uğraşıyorum. Ee, üzerime çok gelme. Zaten gerekeni yapıyorum dedi bence. Ben izleyen erkek izleyicilerim biraz böyle şey baskı enerjisi hissediyor olabilirsiniz. Ama karşı taraftaki dişinin de niyeti hani sizden ilgi bekliyor. Belki biraz daha ilgilenmeniz gerekiyor.
İkinci grubu seçen, beni izleyen kadın izle, erkek izleyicilerim, karşı taraftaki dişil seni yanlış tanımışım dedi. Wow, burada bir sitem var. Yani siz, sizin bir yanlışınızı gördü ya da beklemediği bir tavır gördü sanki. Beni izleyen dişil arkadaşlarım, bir hayal kırıklığınız mı var karşı tarafla ilgili? Sanki bir hayal kırıklığı içindesiniz. Şunu çok merak ettim. Beni izleyen kadın izleyicilerim, ilk adımı senden bekliyorum. Bakın, yani alışmış sanki bu kişi. Hep taviz vermişsiniz. Ee, beklediğiniz gibi sanki bir hayal kırıklığı var. Fakat bu kişi egolu bir tavır içinde. İlk adımı senden bekliyorum. Diş, eril enerji kendi atması gerekir. Evet. Beni izleyen eril izleyicilerim, karşı taraf bir adım bekliyor. Bir hayal kırıklığı var. O konuyu siz biliyorsunuz. Tabii ki size kalmış. Ne diyelim, hakkınız hayırlısı olsun. Akşam açılımında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.